Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Fatma Maraşlı, Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ Spor Kulübü öğrencisiyim. Aynı zamanda da milli okçuyum.
Okçuluk sporuna nasıl başladınız, nasıl merak sardınız onu da öğrenebilir miyiz?
Tabii ki okçuluk sporuna tam 8 yıl önce 9 yaşındayken ben babamın ve ailemin desteğiyle tanıştım. Birçok spor dalını deneyimleme fırsatı buldum. Ama bu okçuluk sporu bende daha farklı şeyler uyandırdı. O günkü heyecanımla hala antrenmanlarıma devam ediyorum.
Bizlere önündeki hayallerinden bahsedebilir misin? Neleri başarmak istiyorsun? Bundan az bahsedersen.
Önümüzdeki yıllarda, yani gelecek yıl için bahsedecek olursak Avrupa Şampiyonası'nda derece elde etmek istiyorum ülkemiz adına. Ve gelecek yıllarda 2024-2028 olimpiyatlarına katılarak ülkemizi elimden geldiğince en iyi şekilde temsil etmek istiyorum.
Tam da bu konuya değinecektim. Biliyorsun Mete Gazoz Avrupa Olimpiyat şampiyonu oldu. Bu konuda senin bir hayalin var mı? Bunu da belirtirsen çok güzel olur.
Mete Gazoz hepimize bir ışık, bir umut oldu diyebilirim. Benim de hedefim bu yönde. Biliyorsunuz ki kadınlar kategorisinde böyle bir derecemiz yok. İnşallah ülkemize de bu dereceyi ben getirmek istiyorum. Benim de hedefim ve en büyük hayalim bu yönde.
Tamamdır.
Çalışmalarımda bu şekilde devam ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.